Herkese yeni bir videoda merhaba arkadaşlar. Kanalıma ilk kez gelenler için ben Merve. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi hamileliğimin 7. ayında neler yaşadığımı, hangi testleri yaptırdığımı bu videoda bunlardan size bahsedeceğim. Öncelikle şu an 32. haftadayım. 32 hafta 2 günlük ve 2 gün önce doktora gittim. En son kontrolümde neler yaşadım bunlardan da bahsedeceğim ama öncesinde en son videomu 5. ayımda çekmiştim. Bu 5. ay ile 7. ay arasında ne gibi testler yaptırdım, vücudumda ne gibi değişiklikler oldu bunlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi 24-28 haftalar arasında sanırım şeker yüklemesi istiyor doktorlar genelde. Yani çoğu doktor öneriyor artık, hani bir iki böyle önermeyenler falan da var ama özellikle Canan Karatay önermediği için insanlar, onu dinleyen, onu seven insanlar önermiyorlar. <laughs> Annem de mesela bunlardan birisi. Annem de yaptırmasan mı acaba falan dedi ama benim babaannemde ve babamda şeker hastalığı olduğu için zaten ailenizde varsa bir ihtimal olabiliyor, hamilelikte çıkabiliyor. Bir tiroid sorunu da çıktığı için hani şeker de çıkar mı çıkmaz mı yani emin olmak istedim doğrusu. Yaptırmaya da bilirdim ama yaptırdım. Çünkü şeker testi şöyle bir şey. Bebeğin doğumda ani şeker yükselmesi yaşamasına engel olmuş oluyorsunuz hamilelikte, eğer böyle bir şey varsa öğrenmiş oluyorsunuz ya da bebeğin suyunun azalması gibi tehlikeli durumlar olabiliyor. O yüzden yaptırmakta fayda var diye düşünüyorum. Zaten doktorlar da diyorlar ki hani içtiğiniz glikoz miktarı normalde de tatlı yiyorsanız eğer o kadar tatlıyı her türlü alıyorsunuz yani vücudunuza. Ben de çikolata tatlı yiyen bir insanım. Onu yerken bunu yaptırmamam da çok da önemli değildi benim için. Yaptırdım. Bana aslında 24-25. haftaydı sanırım gün vermişlerdi Çorlu'daki hastanede ama tam o günlerde eşim ameliyat oldu ve biz İstanbul'daydık. O yüzden oradaki hastaneden tekrar randevu alarak orada yaptırdım ben şeker yüklememi. Buradaki doktorum 50 mg yükleme istemişti. Oradaki 75 istedi. Sanırım 50 istediklerinde de bir sıkıntı çıkarsa 100 gram istiyorlar sonrasında. Oradaki direkt 75 isteyip tamamen yani iki sefer yapmaktansa tek seferde halledelim diye düşünüyormuş. 75 gram dediğim gibi şeker yüklemesi istediler ve birkaç gün sonrasında gün verdiler. Çünkü öncesinde bir diyet uygulamamı istediler. Diyette de çok şaşırabilirsiniz. Bunu daha önce hiç duymadım çünkü ben buradaki hastanede yapmıyorlardı. Bana öyle bir şey söylememişlerdi. Buradakinde sadece bir şişe suyla gelmemi söylemişlerdi. Tozu kendileri veriyorlarmış. Şeker yüklemesi yapılacak tozu devlet hastanesinde Çorlu'da. Limonlu bir toz. Onu bir şişe suyun içerisine boşaltıp onu içmeniz gerekiyor.
İstanbul'dakinde ise ister toz olanlardan alın kendiniz getirin, isterseniz kutu kola şeklinde olanlardan getirin dediler. Yani hangisini tercih ederseniz onu alabilirsiniz. Ben eşime aldırttırdım. O da çilekli olanını almış. Ben hatta limonlu ve elmalı var sadece sanıyordum. Şu ana kadar hep öyle duymuştum. Çileklisi de varmış ve tadı inanılmaz güzeldi. Yani çok çilekli link gibiydi tadı. Eğer içtiyseniz bilirsiniz. Tamamen aynı tattı. Sadece onu bir anda içmeniz gerektiği için biraz zor oluyor. Neyse o kısma daha sonra geleyim. Öncesinde 2 gün ya da 3 gündü sanırım. 3 gün. Cuma, cumartesi, pazar günleri hamur işi, karbonhidrat, işte pilav, makarna, tatlı öyle şeyler yemenizi istiyorlar. Sanırım önden biraz şekerinizin yükselmesini istiyorlar. Hani eğer şeker hastalığınız varsa ona göre bir tık daha yükseliyor sanırım bunları yediğinizde. Böyle bir diyet verdiler bana. Şaşırdık hatta biz de. Hiç böyle bir şey duymamıştık çünkü bu zamana kadar. Kısmen uyguladım yani. İşte sabahları şekerli çay için falan filan yazıyordu. Ben şekerli çay içmedim ama hamur işi falan tükettim, poğaçalar falan. O şekilde pazartesi günü gittim. Sabah 8.30'da en geç hastanede olmanız isteniyor. Aç karınla bir kere kan veriyorsunuz. İlk kanımı verdim. Daha sonrasında bir yarım saat sonra falan o ilk verilen kanın sonuçları çıkıyormuş. Sonrasında hemşire geldi. İki kişiydik biz bu arada. Bir ben vardım, bir bayan daha vardı hamile. Hemşire geldi işte artık içeceklerinizi içebilirsiniz dedi. Ama başınızda bekliyor ve gitmiyor. Yani ben mesela içiyorum içiyorum ama yani bir kutu kola düşün, bir kutu kolayı içtiğinizi düşünün bir anda. Tek seferde içemiyorsunuz yani. Çok tatlı çünkü. Ve karnınız aç olduğu için zor oluyor. Sonrasında bekledi, hani hemen içmeniz gerekiyor etki etmesi için dedi. Bir an önce bitirin böyle bir dakika içerisinde falan dedi. Sonra bitirdim neyse. Çok şükür hani kusma gibi bir problem yaşamadım. Çünkü kusarsanız test iptal oluyormuş. Daha sonra tekrar gün alıp tekrar yaptırmanız gerekiyormuş. Bu içecekleri içtikten bir saat sonra tekrardan kanımız alındı. Sonrasında yine bir saat daha bekledik. Yani toplamda birinci saat ve ikinci saatte kan alındı. Yani 3 kere kan aldılar aç karınla, bir saat sonra ve 2 saat sonra olmak üzere. Yani sabah gidip öğlene kadar falan orada durmanız gerekiyor. Biraz zor bir şey çünkü hem erken saatte kalkıp gidiyorsunuz hem karnınızı doyurmadığınız için bir uyku hali geçmiyor. Bir yandan içeceği içince mideniz bulanıyor. Evet birazcık zordu ama yani dayanılmayacak bir şey değil. Sonrasında kanımızı verdik neyse. Daha sonra ben orada bir kan değerlerime de bakıldı. Başka yani kan verip diğer değerlerime de bakıldı. Bir sıkıntı çıkmadı çok şükür. Sonrasında orada bir de detaylı ultrasona girdiniz mi diye sordu doktor bana. Onların ultrason cihazları biraz daha gelişmiş ultrasonlarmış ve hani bebeğin organlarını falan da görebiliyorlarmış. Orası araştırma hastanesiydi. Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yaptırdım bu arada. Kartal Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Şimdi şehir hastanesi oldu <laughs> sanırım ismi. Orada yaptırdım.
Sonrasında detaylı ultrason yaptırdın mı dediler. Ben de hayır yaptırmadım dedim. O zaman ona da bakalım dedi doktor. İşte kalbine, böbreklerine, eline, koluna, her şeyine baktılar. Çok şükür hiçbir sıkıntı yoktu. O haftalarda 28. haftadaydım ve bebeğin kilosuna 1250 gram dedi sanırım. 1250 gramdı. Normalde o kadar erken söylemiyorlar aslında ama orada biraz herhalde ultrason da detaylı gösterdiği için söyledi kilosunu bana. Yani bu kilo konusu biraz karşılaştırma yapmamak gerekiyor. Herkesin kendi kilosu da nasıl farklıysa çocuğunun kilosu da farklı olabiliyor. Yeter ki sağlıklı olsunlar, zayıf ya da kilolu çok da önemli değil. Bunu yani karşılaştırmayı çok önermiyorum hiç kimseye. Böyle burada testlerimi falan yaptırdım dediğim gibi ama sonucu çıkmamıştı ve bizim Çorlu'ya dönmemiz gerekiyordu. Çorlu'daki doktoruma gösteririm, e-nabızdan bakıp gösteririm diye Çorlu'ya döndük. Daha sonra ben buradaki doktorumdan randevu aldım. Buraya gittim. Sonuçlarımı gösterdim. Dedi ki sanki şekerim biraz yüksek çıkmış gibi dedi. Aslında yani ben bilmiyorum ne kadar doğru. Tabii ki doktorlar daha iyi bilir ama internetten baktığım kadarıyla 50 miligramı ve 50 gram ve 75 gram glikoz yüklemesinin standart değerleri farklı. Yani 50'ye göre evet yüksek ama 75 gram yükleme yapıldığı için ona göre normal değer aralığındaydı. Sonrasında bu doktor da benden açlık tokluk şekerine bakılmasını istedi. Bir gün sonra gidip sabah aç karınla kan verdim tekrardan ve bir şeyler yiyip 1,5 saat sonra tekrardan kan verdim. Açlık tokluk şekerime bakıldı. Onda da çok şükür hiçbir sıkıntı çıkmadı. Yani şeker sorunum çıkmadı çok şükür. Ve kan değerlerim de hepsi normaldi. Daha sonra da işte dediğim gibi yeni gittim doktora 32. haftamda. Tam 32 hafta bir günlükken gittim. Ve bebeğin kilosunu şu an 1970 gram, yani yaklaşık 2 kilo olduğunu söyledi doktorum çok şükür. Ve bundan önceki gittiğim bütün kontrollerde bebeğin başı hala dönmedi, yürüyüş yap demişti bana. Hani doğum pozisyonuna aşağı doğru dönmemişti hala bebeğin başı. Bu sefer hiçbir şey söylemedi. Ben de sordum hani bebeğin başı dönmedi diyordunuz, bu sefer dönmüş mü? O da evet dönmüş, o yüzden söylemedim <laughs> zaten dedi. Yani bir sıkıntı olmadığı için söylemedim dedi. Çok şükür doğum pozisyonuna geldi. Yani aslında şu an tekrar da dönebilir. Sordum doktora bunda tekrar dönme ihtimali var mı? Tabii ki dönebilir doğuma kadar, hani pozisyon değiştiriyor sık sık ama dedi. Yani inşallah dönmez, böyle kalır. Çünkü normal doğum olsun istiyorum inşallah, Allah nasip ederse. Tabii ki hayırlısı, sağlıkla hangi şekilde olacaksa o şekilde olsun ama normal doğum tercihimdir yani. Bakalım yürüyüşlere devam et dedi. Yürüyüşlerime devam ediyorum. İşte çok hareketsiz kalmamaya çalışıyorum ama biraz da son zamanlarda hareketlerim kısıtlandı. Özellikle 6. ay ve 7. ay arasında, yani bu 7. ay içerisinde çok çok hareketlerim fark etti yani. Daha ağırlaştığımı hissediyorum. Bir halsizliğim var artık yani, böyle bir anlatamadım. Hani geç uyanıyorum, saat normalde 8'de falan kalkardım en geç. Şu an 9'da 10'da uyanıyorum ve uykumu alamamışım gibi uyanıyorum.
Mide yanması sorunu yaşamaya başladım bu son bir ayda özellikle. Çok fazla midem sanırım bebek baskı yaptığı için yani yediğim şeyler sürekli geri gelecekmiş gibi bir his böyle hissediyorum. Reflü diyorlar sanırım. Hamilelikte bu da normalmiş. Doktoruma da danıştım. Bir ilaç falan verme gereği duymadı. Çünkü çok çok kötü durumda değilim. Hatta şu son günlerde biraz daha dikkat ediyorum. Yemeğimi daha erken saatte yiyip hafif şeyler yemeye çalışıyorum. O zaman çok şükür bayağı bir azalıyor. Normalde akşamları inanılmaz sorun yaşıyordum bu konuda. Çok şükür onun da bir tık düzeldi diyebilirim şu anda. Tabii daha 2 ayımız var. Bakalım bu 2 ay içerisinde neler olur <laughs> bilmiyorum ama. Buraya notlar aldım bu arada. Onlara bakıyorum bu 7. ay içerisinde olanları unutmamak için. Gece uykularımdan bahsedeyim. Gece uykularım aslında hiç bölünmüyordu. Çok rahat bir şekilde bebek kıpırdamıyordu yani geceleri. Gündüz daha çok hareket ediyordu. Gece kıpırdamadığı için rahat uyuyordum. Ama birkaç gün sivrisineklerle uğraştık maalesef. Sivrisinekler inanılmaz yani bastı ev resmen böyle. Her gece uyanıp uyanıp 4-5 tane sivrisinek öldürüyoruz. Öldürmezseniz sürekli kulağınıza dın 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 her yeriniz ısırıyor gece uyandırıyor, rahatsız ediyor yani. O yüzden onlar yüzünden bir uyku düzenim bozuldu benim birkaç gün boyunca. Daha sonrasında da tam bir şeye dönemedim. Artık bebeğin de mi uyku düzenini bozdum bilmiyorum. Gece hem kendim kalktığım için hem ışığı falan yaktığımız için sanırım bebek de etkilendi bu durumdan ve tahmin ediyorum ki onun da uyku düzenini bozdum. Şu anda geceleri de hareket etmeye başladı. <laughs> O yüzden bir tık daha zor oluyor ve şu son bir aydır dediğim gibi ağırlaştığı için sağdan sola dönmek falan çok çok zorluyor beni. Yani her döndüğümde uyanıyorum. Aslında solunuza yatmanız gerekiyor zaten. Doktor da bu şekilde önerdi. Sağ tarafınıza ya da sırt üstü yattığınızda bir ana damara baskı olup bebeğe kan gitmesini, oksijen gitmesini engelliyormuş. O yüzden sola yatmamızı öneriyor doktorlar. Ama sürekli sola yattığımda da bu sol kısmım komple kolum, bacağım, belim, her yerim acıyor yani sürekli sola yatmaktan dolayı. Arada bir dönmek ihtiyacı hissediyor insan tabii ki. Olabildiğince kısa süreli yatmaya çalışıyorum diğer taraflara. Bunun dışında bir de bu son gittiğimde NST cihazına bağladılar beni. İlk kez bağlandım. Değişik bir şeydi. Yani zor bir şey değil tabii ki. Yatıyorsunuz bir 10-15 dakika. Karnınıza iki tane cihaz böyle başlık gibi bir şey yerleştiriyorlar kemerle birlikte. Canınızı acıtan bir şey değil zaten. Bir tanesi bebeğin kalp atışlarını dinliyor. Bir tanesi de işte hareketlerini falan kasılmalarınız olup olmadığına bakılıyor diye biliyorum. O şekilde bir cihazdan çıktı alınıyor ve onu doktorunuza gösteriyorsunuz. Çok şükür onda da hiçbir sıkıntı çıkmadı ama normalde yani sanırım o karnımda o şeyler durduğu için bilmiyorum. Bebek ekstra hareketliydi. Ekstra hissettim ya da ben onu da tam emin değilim ama onlar olduğundan dolayı sanırım daha fazla hissediliyordu.
Ama bir sıkıntı çıkmadı. Ne sancı ne bir şey. Hani bebeğin kalp atışlarına da hiçbir sıkıntı yok çok şükür. Bunun dışında bu zamana kadar 12 kilo aldım. Biraz fazla gibi aslında. Benim hedefim doğuma kadar 12 kilo almaktı. Ama daha önümde 1,5-2 ay kadar zamanım var. Ben 12 kilo aldım. Sanırım 15'i falan görürüm diye düşünüyorum. Çünkü daha her hafta aşağı yukarı yarım kilo civarı kilo alınıyormuş. Bu şekilde devam ederse yani 15 kiloyu kesin görürüm ama sağlık olsun. Yani çok çok aşırı kilo almadım. Sadece işte yüzüm biraz benim kilo alır almaz hemen yanaklarım dolgunlaşır. Zayıf olsam bile yanaklarım hep vardır zaten. Yüzümden çok belli oluyor kilo aldığım. Bu beni biraz rahatsız ediyor açıkçası ama bebeğimiz için her şeye katlanıyoruz. Bunun dışında bir sıkıntımız da yok çok şükür. Hastane çantası hazırlanacak demişim. Hastane çantasını 30 haftadan sonra hazırlamayı öneriyorlar artık. Bazen sancı gibi, yani sancı değil sanırım bunlar. Çünkü hafif bir şey ve anlık bir şey. Yalancı kasılmalar deniyor. Bu haftalardan sonra olabiliyormuş artık. Sanırım onlarla alakalı bir durum. Bebek hareket ettiğinde bir acı hissediyorum. Bir de bebek artık doğum kanalına yerleşmeye çalıştığı için kemikleriniz falan açılıyormuş. O yüzden de biraz acı hissedilebiliyormuş. Ama ben bunları hiç doğum yapmadığım için <laughs> daha önce sanki böyle her an bir şey olacakmış gibi, her an sancım gelecekmiş gibi falan hissediyorum. O yüzden hastane çantasını bir an önce hazırlamak istiyorum. Biraz eksiklerimiz vardı birkaç tane. Onları tamamladık işte. En son şu an sadece bir bebek bezi alınacak. Başka bir şeyimiz kalmadı hastane çantası için. Onu da yani aldıktan sonra ya da almadan hazırlayıp onu sonradan koyabilirim. Bu şekilde hastane çantamı hazırlayacağım. Onu zaten sizlerle birlikte hazırlayıp göstereceğim size de inşallah. Öyle istiyorum. Bunun dışında göbeğim şu son bir ay içerisinde çok fark etti. Yani bir ay öncesiyle şu anki arasında bayağı bir fark var. Bir anda büyüdü sanki. Bebek de zaten dediğim gibi işte kilo aldı yani. Dediğim gibi 28. haftada 1250 gramken 32. haftaya geldiğimde 2 kilo oldu bebek yani. Bir anda o da bir 750 gram kadar kilo aldı. İşte 4 hafta bir ayda 750 gram kadar kilo aldı. İster istemez tabii ki büyüyor böyle olduğu için. El ayak şişmesi sorunu yaşamadım çok şükür. Yani ne elim ne ayağım böyle çok büyük bir sıkıntı yaşamadım diyeyim. Ve bizim komşumuzun kızı vardı hamile, yeni doğum yaptı. O çok inanılmaz şişlikler yaşıyordu ve ben onu gördüğüm zaman korktum yani. Hani ben de böyle olacağım son aylarda diye ama herkesin de hamileliği de doğumu da farklı dediğim gibi. Çok şükür böyle bir sorun yaşamadım. Ellerim bazen biraz şişiyor hafiften ya da ayaklarım çok ayakta kaldıysam, çok yürüdüysem onu da terlik giyiyorum genelde. Ayağımı rahat ettirmeye çalışıyorum. Eğer çorap giyersem bir tık bileğimi sıkıyor çünkü. Çoraptan dolayı rahatsız oluyor ayağım. O yüzden terlik giymeye özen gösteriyorum. Zaten yaz şu an sıcak havalar, sıkıntı olmuyor. Ellerimde artık yüzüklerimi takamıyorum. Çünkü yani şişlikten dolayı değil ama bence aldığım kilolardan dolayı bu sorun <laughs> oluştu.
Yüzükler sıkıyor parmağımı. Girdiğinde çıkaramıyorum yani. O yüzden takmıyorum artık yüzüklerimi. Bunları yaşadım aslında genel olarak. Bunlar dışında çok da fazla söyleyebileceğim bir şey yok. İlaçlarıma aynen devam ediyorum. Bırakmadım hiçbirisini. Aynı şekilde daha önce söylediğim ilaçları kullanıyorum. Çatlağım hiç oluşmadı şu ana kadar. 32. haftamdayım. Hiç çatlak oluşmadı. Çok şükür. İnşallah bundan sonra da olmaz. Doktorum tekrar 3 hafta sonra kontrole çağırdı. Yani 35. haftamda tekrar kontrole gideceğim. O zaman artık belki doğum şekliyle ilgili de bir öneride bulunur ya da zaten devlet hastanesine gidiyorum. Devlet hastanesinde normal doğuma yönlendiriyorlar genel olarak bir sorun olmadığı sürece. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Normal doğum olur. Ben de öyle olsun istiyorum. Ne kadar zor da olsa, korksak da etsek de normal doğum her zaman daha iyi bence. Sezaryen bir tık daha korkutucu geliyor bana ama o da tabii ki hani imkansız olmaz demiyorum. Çünkü mecbur olabilirim. O an bir sıkıntı olabilir. Normal doğum diye başlayıp sezaryana dönebilir. O da o stresi hani ben istemiyordum deyip o stresi yaşamak da istemiyorum. İnşallah normal olur. Olmazsa da hayırlısı neyse o olsun. Hakkımızda bebeğimize sağlıkla kavuşalım yeter ki. Bundan başka bir şey istemiyorum tabii ki. Ve her videoda olduğu gibi bunda da söyleyeyim. Sürekli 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 her duamda dua ediyorum. İsteyen herkese Allah nasip etsin bu duyguları yaşamayı. Gerçekten şu anda bile sanki yani bebeğimi henüz kucağıma almadım ama bebeğimiz varmış gibi, yani eşimle de öyle. Sanki bebeğimiz artık yanımızdaymış gibi daha farklı böyle bir hayatımız oldu. Doğduktan sonra neler değişir tahmin bile edemiyorum yani. O zaman tabii ki çok çok daha güzel olacak inşallah. Biraz zorlukları olsa da o duygunun yanında hiçbir şey, o zorluklar unutulur gider. Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah bu duyguları yaşamayı, anne olmayı, baba olmayı. Böyle. Dediğim gibi bu 7. ay videom olarak bu videoyu çekiyorum. Bundan sonra hastane doğum çantasını hazırlarken, bebeğin eşyalarını yıkarken ederken yeniden videolar çekeceğim. Hatta bir takipçim bebeğe neler aldınız, kaçar tane aldınız, şampuan, deterjan olarak ne kullandınız diye sormuştu. Onları da bir sonraki videomda inşallah daha detaylı anlatmaya çalışacağım sizin istekleriniz doğrultusunda. Yine sizin de önerileriniz, tavsiyeleriniz ya da şunu çekebilirsin dediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.